Önce egzamadan başlayalım.
Tam egzamaların artık başladığı mevsim, sonbahar, kışın daha kötü olabiliyorlar bakımsız kalınca. Ama her programda bir hekim olarak şunu söylüyorum. Burada verdiğimiz tarifler tedavi için değil, bakım için.
Hı hı.
Onun altını çizmemiz lazım. Çünkü her hastalıkta olduğu gibi aslında egzama her zaman hastalık değildir. Bazen bir kuru ve hassas cildin bir aktive olduğu bir durum gibidir. Hani onu öyle çok kronik kötü bir hastalık olarak görmesinler. Bir cilt duyarlılığı sonuçta egzama ama biz tedavide kişiye özel terkipler kullanıyoruz içten dıştan. Bunlar bakım. Çok önemli.
Özellikle şu anda tam mevsimi değil mi?
Evet, şu anda bakımın da tam mevsimi. Çünkü böyle mevsim geçişlerinde eğer bakarsak, ben de egzama geçirmiş ve kendime bakmadığım zaman hemen egzama atakları olan biriyim. Eğer kendimize bakmazsak nasıl bakacağız onu anlatacağım. Hemen sonbahar, daha hele hele kış girişinde egzamalar aktive olabiliyor. Eğer yine meyil varsa sedefe dönebiliyor belirli koşullarda.
Allah korusun.
Sonuçta bakımla çok önemli hastalıkların önünü kesebiliyoruz. Bakım ne demek? Bariyer oluşturmak demek. Mesela bakımda neler olmayacağı da konuşacağız şimdi. Neler olmalı, neler olmamalı. Egzamalı, sedefli bir insanın bakımında cildimize bariyer oluşturmamız, yani dış ortamdan korumamız gerekiyor. Şu anda hava, hatta ışıklar bile cildimize olumsuz etki yapıyor. Ne yapacağız? Olumsuz etki yapıyor diye dışarı mı çıkmayacağız? Hayır. Cildimizin zaten bir bariyeri var. Biz ona keratin manto diyoruz. Yani incecik bir örtümüz var zaten. Onu güçlendireceğiz.
Güçlendireceğiz.
Onun koruyucu etkisini. Bariyer kıran şeyleri de kullanmayacağız. Mesela kantaron yağı çok şifalıdır. Benim eczacılık yüksek lisansımda bitirme tezimdir. O kadar önem verdiğim bir bitki. Ama kantaron yağı egzamalı, sedefli hastalara olmaz. Bunu özellikle söylemek istiyorum.
Aa, ilk defa duydum bunu. Kantaron her şey iyi gelir.
Evet, ben de.
Çünkü son dönemde çok üst üste geldi. Denk geldim egzama, sedef ama kantaron yağı sürmüş. Mesela diyor ki doktor hanım o kadar kötü ki benim işte cilt problemim, kantaron yağı bile iyi gelmiyor. Hayır değil. Neden? Kantaronu biz nerede kullanırız? Cilt, bravo, cilt bariyerini kırıp da aşağıya yara iyileşme bölgesi olan deri altına ulaşmak istediğimizde kullanırız.
Yaralarda.
O yüzden zeytinyağı da öyle. Kantaron yağı hep zeytinyağıyla yapılır. Ama ikisi de bariyer kırıcıdır. Egzama, sedef hastasına zeytinyağı da iyi gelmez. Çok değerli bir yağ.
Bunu mutlaka yazalım yönetmenim.
Çok değerli bir yağ olmasına rağmen kantaron da iyi gelmez. Bunlar bizim bariyer kırıp yara iyileştirmek istediğimizde, o fibroblast dediğimiz adını boş verin, yara iyileştirici hücreyi aktive etmek istediğimizde kullandığımız aktif yağlardır.
Aman dikkat edelim.
Bu yanlıştan doğruya geçtik. Bu yanlışı söyledikten sonra ne yapacağız? Bariyer oluşturacağız. Şimdi bariyer oluşturmada bir yanlış daha biliniyor. Mesela cildiyeci meslektaşlarım sıkça o bariyer kremlerinde vazelini, saflaştırılmış eczane vazelini kullanırlar. İşte insanlar vazeline hemen itiraz ediyorlar, işte petrol artığı içeriyor vesaire. Hayır, eczanenizdeki Eczacınızdan aldığınız vazelin petrol artığı içermez. Saflaştırılmış vazelin mesela en basit bariyer oluşturucu maddedir. Ama biz bunu doğal yağlardan, şia yağıyla da, bazı vakslarla, bazı arı ürünleriyle de oluşturabiliyoruz. İşte bir bal mumu, bal mumu artı şia gibi. Bakın serttir. Bu bir dokunun krem kıvamında ama bu krem değil. Bu bir ağacın ceviz gibi bir yağlı tohumunun içinden çıkan yağ. Saf, kokusuz ve bariyer oluşturan bir şey.
Kokusuz bir şey. Evet.
Bakın aynı vazelin gibi örtücü etki.
Ama çok güzel bir yapısı var, evet.
Evet, çok güzel bir yapısı var. Sadece bunu bile elinize, topuklarınıza sürüp yattığınızda yumuşacık uyanırsınız. Ama biz bunu bariyer oluşturucu olarak, vazelin alternatifi olarak kullanıyoruz. Vazelin kullanmak istemediğimizde. Şimdi egzama ve sedef hastalarında birazdan belki gösterecek arkadaşlar, ben mikroskop resimlerini de vermiştim.
Arkada var evet. Ay canım.
Bu ve evet çok sık görülür bebeklerde ama çabuk geçer. Çabuk geçer iyi bakılırsa. Bakın nasıl pul pul olmuş.
Evet.
Dökülmüş, çatlamış toprak manzarası bu saç dibi içinde geçer. Mesela egzamalılar şu hareketi çok yapar. İşte Kepek gibi, hele ilkokul döneminde başladıysa hemen bakılıp bit mi var diye bakılır.
Kepek gibi.
Bunu ilkokul döneminde egzamalılar çok yaşamıştır, bit mi bulaştı. İşte bakın kaşınan şey refleks olarak kaşıyarak şu kabukları atmaya çalışıyoruz. Aslında orada tedavi yapmış oluyor o refleks ama değil, tabii ki yeterli olmuyor. Cilde, saçlı deri buna dahil, egzamalı cilde yağı ve suyu bir arada vermemiz gerekiyor. Nem tutucu maddeler, mesela buradaki bazı maskelerde bal kullandık ama mesela balı direkt süremeyiz, aloe vera jelleri. Kendileri doğal aloe vera yapraklarından da yapabilirler ama yaprağı sıyırıp doğrudan kullanmasınlar. O yaprakları kestikten sonra biraz suda bıraksınlar, o acısı gitsin, o su bayağı acı, koyu renkli bir su oluyor. Ondan sonra veya böyle saflaştırılmış aloe vera, ne güzel aloe vera yaprağı şeklinde yapmışlar.
Evet.
Şimdi şöyle bir yaprak değil mi aloe vera?
Evet.
Yetiştirebilirler.
Sıkıyorsun çıkıyor şeyler.
Sadece evet şöyle bir kesiliyor yaprak, içinde jel var. O yaprağı önce biraz şöyle suyun içinde bardakta bekletsinler bir gece. Onun keserek, onun bir acı suyu içinde acı bir aktif madde var.
Kesmeden değil mi hocam? Ha, kesip.
Onun çıkmasını istiyoruz.
Evet.
Sonra kalan jeli zaten jel oluştururken çoğu saflaştırılmış oluyor.
Kullanabilirler.
Şu şekilde.
Yapalım mı önce şu ilk egzama için doğal kremi?
Yapalım ama şimdi bunları mesela iki tane fazla karıştırmayalım. İnsanlar çok aramasınlar bu maddeleri. Ne demiştik? Suyu ve yağı bir arada vereceğiz. Nemi, yani su dediğimiz H2O dediğimiz şeyi nasıl veririz cilde? Nemli. Aloe vera jeli bunun için güzel bir örnektir. Aloe vera jeliden aldık suyu. Yağ ve bariyeri şia yağından kullanmak istedik. Mesela bunu Eczacılarından alacakları bebeklere uygun, işte parfümsüz, saf bir bebek nemlendiricisine karıştırdığımızda o basit bir bebek nemlendiricisini egzama bakım kremi haline getirmiş oluyoruz.
Bitti.
Bu kadar saf, kolay, ucuz bir formül. Çok güzel egzama bakımı yapar. Hatta daha egzama olmadan kullanılırsa önler. Hemen yapalım.
Yapalım bir tane.
Hatta bunun için de yapalım. Buna biraz... Bu arada diğer püf nokta şu. Şu an ben göstermek için bunu çay kaşığıyla karıştıracağım ama 1'e 10 oran yeter. Yani 10 birim krem, 1 birim şia yağı gibi düşünelim.
Bir.
Bunu blenderla yapsınlar. Şia yağı eritildikten sonra benmari usulü eritilince geri kendisini aynı formda toparlamıyor. Yani küçücük, küçücük blenderlar var. Ya onu kullanacağız ya böyle bir çatalla ezeceğiz. Çatal kaşık. Biraz aloe vera jeli. O da onda 1, çok kuruysa onda 2 kıvam yeter. Boyalı olmasın, parfümlü olmasın kullanacağımız aloe vera jeli.
Egzama için bakım kremi yapıyoruz.
Evet. Yani basit bir formda baz olarak kullandığımız bir bebek nemlendiricisini bir egzama bakım kremi haline getirdik şu an iki malzemeyle. O malzemelerin özelliği neydi? Birisi bariyer oluşturacak. Hiçbir şey bulamadınız, eczacınızdan saf vazelin bile ekleyebilirsiniz. Cildiyeci arkadaşlar çok kullanır, çok güzel bariyer oluşturur çünkü. Biraz daha egzamamız aktif formda. Bundan biraz daha fayda bekliyoruz. Bizim egzamanın aktif formunda hep çözümleri bilimden gideceğiz. Mikroskop altındaki görüntüden. Aktifleştiğinde enflamasyon dediğimiz yangı görürüz. Yangı demek mikropsuz iltihap demek. Egzamada gördüğümüz tablo. Doğal aktif maddelerden çörek otu yağında timokinon diye bir madde var. Bu enflamasyonu yatıştırıyor. Ama çok kuvvetlidir. Mesela sadece bir çay kaşığı.
Bunların üzerine bir de çörek otu.
Evet, şimdi kaşıntı varsa, biraz daha aktifleşmişse egzama, çörek otu yağı eklerim. Bir çay kaşığı kadar. Kuruluk ve kaşıntı ön plandaysa sanırım şuydu, Hindistan cevizi yağı eklerim.
Hangisi?
O.
Şu mu?
Evet.
Peki bunların herhangi bir hani alerjik reaksiyonla
Mesela örnek veriyorum, çok enderdir.
olabilir mi?
Kişinin çörek otuna alerjisi varsa çörek otu yağı da kullanmayacak. Hindistan cevizini pastanın üstünde yediğinde kabarıyorsa Hindistan cevizi yağı da kullanmayacak.
Onu artık bilecek.
Tamamen kişisel. Hindistan cevizi yağı böyle oda ısısında, sıcak ortamda sıvıdır. Kışın bu katı şu kıvama gelir. Ona dikkat etsinler.
Birkaç damla da ondan.
Birkaç damla değil, bu çörek otu yağından daha fazla.
Ha bayağı.
Mesela çörek otu yağını şu kadar bir karışıma, bunu dolu kabul edin. Bir çay kaşığı koyduysak 3 çay kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağı. Bu bayağı kızarmış, pullanmış cildi artık rahatlatıcı özelliğe sahiptir. 2 aktif daha ekledik.
Tedavi mi ediyor yoksa sadece rahatlatıyor mu?
Tedaviye yardımcı oluyor. Şu masadaki hiçbir şeye tedavi ediyor diyemeyiz.
Tedaviye yardımcı.
Çünkü tedavi biz hekimlerin en önemli görevi bu kişiye özel olmalıdır. Ama şu an bizi izleyen, benim de egzamam var, şimdi tam havalar soğumaya başladı, kaşınmaya başladım diyen birini rahatlatıp bu formül onun bir egzama atağını önleyebilir.
Okey.
Yani bakım çok önemli. Ben derslerimde anlatırken de egzama, fitoterapide işte cilt bakımı, egzama derslerinde öğrencilerime de danışanlarıma da şöyle anlatırım. Bu ayrım çok basittir. Egzama sedef tedavisi ikiye ayrılır. İçten ve dıştan diye. Dıştan olan da ikiye ayrılır. Onarım ve bakım diye. Biz onun bakım kısmını anlatıyoruz. İçten olan da hekim yapar, kişiye özeldir. Dıştan olanın o onarım kısmı da işte o eczanelerdeki merhemler doktorunuz size yazacak. İşte o ikiye ayrılır, içten dıştan. Dıştan olan da ikiye ayrılır, onarım, bakım. Biz bakım kısmını burada anlatıyoruz ki onarım kadar önemlidir. Çünkü biz onarımda yeri gelir kortizonlu kremler kullanırız. Onlar her gün sürüldüğünde deriyi inceltebilir. Kişi kendi kafasından bir eczaneye gidip kortizonlu krem almamalıdır. Onarımla bakım paralel giderse hem çabuk iyileştirir, yani zaten tedavide olan biri bunu bakım olarak kullandığında iyileşmeyi hızlandırır. Hiç tedavisi başlamamış biri bakım olarak kullandığında bir egzama atağını önler. Şu basit bakın 5 malzeme var. Daha da basitleştirdiğimiz ilk formülde 3 malzeme var.
Evet. Şu az önce dediniz ya o kortizonlu kremler falan. Aslında bence antibiyotik gibi o kortizonlu kremlerin de reçetesiz satılmaması lazım.
Öyle. Çok doğru söylüyorsunuz.
Yani çok çok fazla çünkü mesela gidiyorsun bir komşuya işte benim bir şeyim vardı.
Zaten böyle. Evet.
Şu kortizonlu kremi kullandım geçti diyor.
Artık öyle. Hı hı.
Gidiyorsun sen de kullanıyorsun.
Çok çok güzel, çok önemli bir konuya temas ettiniz.
Ciltte ondan sonra onarılmayacak şeyler oluyor.
Çok önemli. Kesinlikle bunu önlemek için çok güzel önlemler de alındı Sağlık Bakanlığı'nca. Şu an artık o olmuyor. Kişi gidip reçetesiz antibiyotik, reçetesiz kortizon alamıyor.
Reçetesiz satılmıyor mu o da? İyi, çok güzel.
İyi ki de öyle.
Ya benim bu yıl kızda Eliz'de şey çıktı. Bir tane bir bakteriyel bir şey çıktı. Vücudu önce şöyle bir arkasında böyle bir yara çıktı. Ondan sonra böyle ufak ufak yerlere şey yaptı.
Muhtemelen impetigodur, yayılır.
Yayıldı.
Orada antibiyotik gereklidir.
Hep doktor kontrolünde, doktora tabii antibiyotik kullandık.
Doktor kontrolünde aynen. Ama işte hemen bir yere sürttü, hemen antibiyotik değil. Orada kantaron yağı. Hemen çocuk düştü, bir yerini yaraladı. Orada kantaron yağı mesela egzamaya zararlı olan bir şey.
Hemen diyorsunuz ha.
Hemen başta o dağılmayı engeller mesela.
Vay be.
Baştan her şey mesela doğal tıpta engellemeye, bakıma yöneliktir. Tedaviye yönelik olan zaten kişiye özel olmalıdır.